Evet arkadaşlar merhabalar, hayırlı akşamlarınız olsun. Bir endeksimiz daha sonlandırdık. Günün kapanışı ve özellikle bir iki hisse dikkatimi çekti. O hisseyi de yine sizlerle paylaşacağım az sonra. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, e, yani enteresan olaylar, acayip böyle e, değişik hareketler oluyor borsada. Git geller yaparak yapıyor ama sonuçta yönü yukarı. Defalarca söyledim, söylemeye de devam ediyorum. Asla ve asla her zaman şunu söylemiyorum. Her videomda söylüyorum. Ben borsadayım ve yüzde yüz borsadayız. Asla borsadan korkmuyoruz. Korkmuyoruz. Dedim ve dedim ki borsadan korkmayın. Yeter ki sakin kalın, yeter ki doğru zamanda doğru hisseye girin. Asla zarar etmeyeceksiniz. Bunu her zaman söyledik. Şimdi enteresan olay şu. Dün bankalar özellikle baktığımız zaman eksi dört beş, bugün tam tersine artı dört beş. Yani J P Morgan bankaları izlemeye aldım diyor. Ertesi gün Türkiye yatırım yapılabilir cazip ülke diyor. Bankalar çok ucuz diyor. Böyle onlar bile, onlar bile küçük yatırımcı, ben buna artık çok inanıyorum. Bu dünyanın hiçbir yerinde yok bence. Avrupa'da ve Amerika'da asla yoktur. Ama dünyanın öbür uçlarını bilemem. Ama yani bir Almanya'da, bir İngiltere'de, bir Fransa'da, bir Amerika'da ya bir gün önce hisseleri bu şekilde söyleyip eksi beş, ertesi gün yüzde eksi beş altı olamaz böyle bir şey. Yani bunun da araştırılması lazım. Niye verdiniz? Niye aldınız? Neden o küçük yatırımcıyı böyle korkuttunuz, elinden o hisseleri aldınız? Yazıklar olsun sizlere. Gerçekten yazıklar olsun diyorum ve kınıyorum. Ama biz ne dedik? Bankalarda geri çekilme olsa bile bankalar hala ve hala fiyat kazanç oranları ve defterleri çok ucuz. Geri çekilmeler olabilir dedim. Geri çekilmeler olabilir. Bir önceki videomda, daha dün. Geri çekilmeler olabilir, devamı gelebilir ama dedim fiyatları çok ucuz. Yani bu K K M'den çıkışın hızlı bir şekilde olması ve o K K M'den çıkan paraların bankalarda çıktığı için onlar geri bankaya parayı yatırmaz, gider dolar altın alır fiziki diye, ondan dolayı bankalara verdiler. Bugün ne oldu ne bitti anlaşılır gibi değil. Hepsi geri yukarı. Pırr, salla, silkele, götür.
Evet arkadaşlar, e, piyasa gerçekten çok çalkantılı geçiyor, çok sıkıntılı geçiyor ama biz asla bıkmıyoruz ve e, sıkıntılı süreçleri atlatacağız. Özellikle e, sabah endeks hızlı bir şekilde yukarı açtı. sıfır elli sıfır altmış. Sonra ne oldu ne bitti, hisseleri hızlı bir şekilde aşağıya verdiler. A- aşağıya verdikten sonra aradan yarım saat geçti geçmedi panik yaptırdılar ki ben de panik oldum. Dedim bir şey mi oldu? O, oraya bakıyorum, onu okuyorum, bunu okuyorum, araştırıyorum, ortada bir şey yok. Ama bir sıkıntı oldu. Dedim belirsiz bir şey mi var? Panikle stopları koyduk, <laughs> patlattılar. Sonra tekrardan alışımızı geri yaptık. Hemen geri yaptık. Baktık bir şey yok. Sonra akıbetinde e, Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Ekonomimizde ve borsamızda dönen dolaplardan yapılan hareketlerin hepsine haberimiz var. Gerekli tedbirleri, gerekli düzenlemeleri, gerekli işlemleri yapacağız deyince borsa tekrardan fırladı. Budur yani. Olay budur. Tekrardan hisseler patır patır yukarı gitti. Şimdi lafı fazla dolandırmaya, uzatmaya gerek yok. Endeksten korkmuyoruz. sekiz bin dokuz yüz, sekiz bin doksan seviyesi üzerinde bir kapanış yaptık. Patinajımız devam ediyor. sekiz bin üzerinde de kapanış yarın Merkez Bankamızın faiz kararı, benim beklentim sıfır iki yüz elli. Yani iki yüz elli bas puan bir artış yapacağı, iki yüz elli bas puan. Ee, başka bir sıkıntının olacağını tahmin etmiyorum. Endeksimizde yine bugün biliyorsunuz çarşamba vadelilerin ve e, kredili işlemlerin son günü olduğu için bir miktar endeks arasında bir satış yaptılar ama tekrardan toparladılar. Bugün böyle gittiyse yarın daha da güzel olacak diye düşünüyorum. sekiz bin seviyesinin altına gelmediğimiz sürece endeksimiz ilk etapta sekiz bin yüz otuz yüz elli aralığına geleceğiz. Orada büyük bir direnç var. Eğer sekiz bin yüz yüz elli aralığına geçersek direkt sekiz bin beş yüz seksen seviyesine doğru basacağız, gideceğiz. Geride kalanlara bay bay diyeceğiz. Borsada olmayanlar gidin paranızı vadeliye yatırın. Dolar alın, altın alın diye bunlara da güle güle deyip güleceğiz. Biz borsadayız. Dolar beklentimi çok soruyorsunuz. Arkadaşlar benim iki bin yirmi dört Aralık sonu dolar beklentim otuz altı otuz yedi. Üstünü görmüyorum. kırk beş olacak, elli olacak, altmış olacak. Bunlar hikaye. Göreceksiniz. Belki seçimden hemen sonra bir ortalığı karıştırmak için doları bir otuz dört, otuz beş, otuz altı yapacaklar. Oradan doları bir basacaklar ki akıllara zarar. Göreceğiz. Bunu her zaman söylüyorum ve söylediğimin altına da imza atıyorum. Dolar alana, satana ben hiçbir şeye karışmıyorum. Karışmıyorum. Dolara zaten karşıyım. Her zaman da söyledim, dolara da çok kızıyorum. Dolar almak demek Amerika'ya para kazandırmak demek. Ben Amerika'ya niye para kazandırayım ki kardeş? Niye para kazandırayım? Altın alırım, borsaya girerim. Ben dolar, euro almam. Bu kural ve bir dolarım bir eurom da yok. Araştırın sorun. Şimdi neyse.
Hemen ee, ne yapacağız, ne edeceğiz ee, ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o kadar söyledim ki dilimde tüy bitti. Defalarca. Twitter'da paylaştım. WhatsApp grubumuzda paylaştık. Beğeniyoruz, beğeniyoruz. Bu hisse güzel olacak. Defalarca perakende gıdada şokun çok güzel olacağını defalarca söyledim. Dilimde tüy bitti. Bugün de gördük. Kaça geldi? dört altmış üç. Artı yaptı altmış bir. Şöyle bir üçgen formasyonu yaptığımız zaman, hemen kısaca geçeceğim. Yaptığımız zaman tam getirdi, üst direnç noktasında bıraktı. Buradan bir miktar belki bir ufak satış ve kar satışı gelebilir. Nereye kadar? elli sekiz seksen seviyesi. elli sekize gelsin, elli altı seksene gelsin, elli dörde gelsin umurumuzda değil. Bunu toplamaya ben devam edeceğim. Devam edeceğim. elli dört kırk beş en aşağı dip noktasıdır. Ben onun altını görmüyorum. Kaçtan söyledik size? elli beş elli altı aralığından defalarca söyledik. altmış bir seviyesine geldi. Şimdi baktığımız zaman destekler tıkır tıkır aşılıyor. elli sekiz seksen, elli altı seksen ve elli dört kırk beş alt destekler üstlere aşılarak gitti. Şu anda altmış bir. altmış bir seviyesinin üzerindeki hareket, burada biraz bir ufak ufak geri çekilmeler olacağını düşünüyorum. Böyle ufak ufak silkeleme, yukarı gider gibi yapmak, aşağılara gelmek. elli sekiz seksen desteğine kadar geri çekilme olabilir, hiç önemli değil. elli sekiz seviyesine geldikten sonra tekrardan buralardan biraz yataya geçtikten sonra hareket böyle olacak. Hareketi böyle bekliyorum. Nereye kadar hareket yapacak? Benim tahminim altmış sekiz seviyesine soluk alacak. altmış sekiz seviyesinde bir miktar bekleyecek. Bir miktar bekledikten sonra hareket seksenlere doğru bir hareket bekliyorum. Perakende içerisinde ucuz gördüm, beğendim ve defalarca sizlere söylediğim şok markete devam ediyoruz. Ve ikinci, ikinci hissem, ikinci hissem. <clears throat> Ya Enerjisa'yı söylemiştim. Bir bakalım Enerjisa ne oldu? Defalarca söyledim ya arkadaşlar. Enerjisa, Enerjisa, Enerjisa defalarca sizlere anlattım. kırk dokuz altmış bugün arkadaşlar elli ikiyi gördü, elli iki. Sabrederseniz nasıl para kazandığınızı görüyorsunuz. Söylediğim hisselerden bir tanesi geri çekildi mi? Bir tanesi çekilmeyecek. Geri çekilmeler her zaman ne diyorum? Alım fırsatı, alım fırsatı. Biz bu hisseyi nerede söyledik arkadaşlar? kırk beş kırk altı buralardan bu hisse dedim ki benim indikatörüm al veriyor, bu hisseyi takip edin. Ya, yani sabır, endeks gitti geldi gitti geldi ama bunda bizim şu anda yüzde on üç karımız var. Gayet güzel. Allah bereket versin. İsteyen satar, karı cebine koyar. Ben ona karışmam.
Şimdi işte ikinci, yani yeni hisse. Biraz çalışma yaptım. Şöyle baktığımız zaman bir Fibonacci kanalına günlük arkadaşlar bu. Günlük grafikte baktığımızda indikatörümüz buradan al vermişti. Fakat biraz izleyelim dedim. Bütün indikatörler al seviyesine dönsün. R S I ve e, M A C D ala dönsün. Ondan sonra bakalım dedik ve şöyle baktığımızda getirdi. Bu da üst direnç noktasına, yani sarı alan aklınızda bulunsun. Daha önceden de söylemiştim. Bu sarı alan önemli bir destek ve üst, üstü direnç altı destek, üstü direnç altı destek. Bu şekilde devam edecek. Alt destek noktası neresi? Günlükte baktığımız zaman yedi yüz doksan buçuk, yedi yüz doksan nokta elli, yani burası alt destek. yedi yüz doksan nokta elli üzerinde kaldığı sürece. Bu sarı alanın üzerine geçmede belki biraz zorlanabilir ama buradan öte eğer ee, şöyle bakalım kaçmış burası. Baktığımız zaman buraya bir trend çizgisi atalım. Bura kaçmış tam göremedim. sekiz yüz yirmi altı buçuk üzerine geldi. sekiz yüz yirmi yedi buçuktan kapanış yaptı. Ve mükemmel bir hareket. Peki bunda beklenti nedir sorusu hemen aklımıza geldi. Ben bunda buralarda biraz oyalanma yaptıktan sonra ilk test edeceği yerin günlükte sekiz yüz elli sekiz ve daha sonra sekiz yüz seksen sekiz. sekiz yüz elli sekiz sekiz yüz seksen sekiz aralığına kadar bir hareket bekliyorum arkadaşlar. sekiz yüz seksen sekiz. sekiz yüz seksen sekize de belki bir miktar oyalanabilir. Yani e, sekiz yüz elli sekize kadar çabuk ulaşacağımız ama buralarda geldikten sonra, buraya geldikten sonra bir miktar oyaladıktan sonra bir kar satışı geldikten sonra tekrar hareketimizi dokuz yüz kırk seviyesine kadar bekliyoruz. Hareket bu. Sadece sabredeceğiz. Hemen bu yarın, bir gün, üç gün, beş gün değil. Sadece bir ay bekle. Bir ay. Bir ay bekleyin. Hisseyi o zaman tekrar konuşalım. Bir ay bekledikten sonra tekrar konuşalım. Bunu da söyleyeceğim. Yarın trade için de yapabilirsiniz. Trade yapmak istiyorsanız da yine Forto'tu, Şok Market'in geri çekilmesinde o da olabilir yani. Onu da siz bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, hani küçük yatırımcıyı koruyoruz koruyoruz da söylediğimiz bir şeyi yani artık uygulamanız gerekiyor. Stop noktasına mutlaka uymanız gerekiyor. Ya stop söylemedin, stopu neresi, ne yapacağım? Gayet basit. Basit düşünün. Bir hissenin stop noktası eğer kısa vade ben saat, her saat, her hafta bakacaksam ne oldu, nereye gitti, elli kuruş yukarı mı gitti, bir lira aşağı mı düştü diye bakacaksam aldığınız yerden eksi iki, iki buçuk risk oranınıza göre stop noktasıdır. Ben bir hisseyi aldım, yüzde iki buçuk düştü, benim stop. Ben stopum.
Neden? Her dakika bakacaksam. Ama ben ona üç ay, beş ay bakmayacaksam stop yok. Çünkü neden? Sağlam ve güçlü hisseyi söylediğimiz zaman. Ama balon ölmüş, balon olmuş, şişmiş gitmiş bitmiş. Zaten o hisseleri ben asla paylaşmıyorum. Söylemiyorum. Onu başka yerlerden duyarsınız. Ona karışmam. O tür hisseler iki gün taban, üç gün tavan, üç gün dip. Ben onlarla işim olmaz. Bugüne kadar söylediğim bir, bir hisse dip yaptı mı? Eksi beş altı düştü mü? Asla. Eksi bir iki düşer, ertesi gün artı beş yapar. Olay budur. Bu şekilde çalışıyoruz ve bu şekilde küçük yatırımcıyı korumaya çalışıyoruz. Kararınıza da saygılıyız. Bana ulaşmak isteyen çok kişi var arkadaşlar. Bana ulaşabilirsiniz. Hani diyorum ya ben bir, biz bir aileyiz. Twitter'ınız, Twitter'dan bana ulaşın. Twitter hesap açmak çok kolay ya. Twitter'a gir bir hesap aç, o kadar basit. Resul Aktaş Borsa veya Borsa Kapısı Resul diye yazarsanız, yazarsanız orada on iki bin üç yüz dört yüz civarında bir takipçim var. Oradan takibe de alın. Hisse de paylaşıyorum. Haberleri de, güncel haberleri de, güzel sözleri de, böyle enteresan olayları da paylaşıyorum. Onları da takip edebilirsiniz. Oradan bana ulaşın. Mesaj atın. En kısa zamanda dönüyorum. Yani çok aşırı yüklenme olursa da biraz geç dönüyorum. Yani hemen dedim yani yarım saat, bir saat içinde değil, bazen iki üç saat içinde döndüğüm de oluyor. Çünkü bir bakıyorum üç yüz beş yüz tane mesaj var. Yani onlara dönüyorum. Bir de e, şunu söyleyeyim. Videomun e, de, kanalıma destek vermenizi istiyorum. Beğenileri artırırsanız benim için iyi. Bir de mesaj yazın. Videonun altından yorumlarla bana desteklerseniz ben de mutlu olurum. Tamam mı arkadaşlar? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.